Hey! Hepinize bugün merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir oyun oynayacağız. Peki bu ne olacak? Tabii ki de ne mi olacak? Şu. Heh. Heh. Evet. Bu elimde görmüş olduğunuz şu an iki tabure var. Tam da iki tabure. Şöyle düzeltmem gerekiyor bunları. <coughs> Evet. Bu elimdeki gördüğünüz iki tabure oyunu gibi oyunu sizlerle göstermek istiyorum. Ve gerçekten de çok büyük olacak. Bakınız, bu ikisine de çıkmaya çalışacağım. Oh. Oh. Gerçekten çok zor görünüyor. Ha, tavana değ- değmek üzereyim. Ay, biraz dikkatli olmam gerek. İneyim bari. Hoppa. İki tabure oyunu çok zor. Bu ikisi için de pek kolay bir oyun gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Evet, iki tabure, iki tabure oyunu çok zor oynanan bir oyundur. Onu baştan söyleyeyim. Bakınız, evet. Şunları üst üste koyalım ki zaten oyunumuz dikkatimizde daha dağılmasın. Bakınız. Evet. İki tabure oyunu ha, hakikaten de çok güzel oynanır. Nasıl ve gerçekten oynanabilir mi? Size gösterdim işte. Arkadaşlar, öncelikle iki kişi buraya geliyor. Ve geldiği zaman sırasındaysa hemen, evet, hemen yükseğe çıkıp, evet, hemen bir üst kademeye daha hızlı atlıyor. Yani kısacası tam da gerçek bir oyun diyebiliriz. Bunlar için de sizlere bu tavsiyeyi vermiş bulunmaktayım. Ah. <coughs> Biraz öksürükten zorlu bir oyun olabilir. Fakat ben bu oyunu çözeceğim. Bu oyunun çözülmesi biraz şey. Böyle ters tutuyoruz bunda. Bu şekilde tutulmasında da daha rahat bir kademeye çıkı çıkılabiliyor. Peki neler olabilir? Elbette şu. Evet, bu taburelerin ki gerçek, evet, zorlukları işte maalesef bu yüzden gelmekte. Sizler de umarım bunları anlamışsınızdır. Evet, bu tabure, taburenin de içinden geçebilir miyiz? Elbette hayır. Bu yüzden bunu denemek bile istemiyoruz. Eh, kısacası bugün sizlerle iki tabure oyununu nasıl oynanabileceğini gösterdik. Öyleyse bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dileğiyle. Ah. <coughs> Hoşçakalın, bay bay.